Merhabalar arkadaşlar. Bugünkü videomuzda tane tane manuel vites araba nasıl kullanılırı birlikte yapacağız, anlatacağız. Nasıl birlikte yapacağız? Daha önce düzde, yokuşta nasıl kalkılır, nasıl vites atılır, değil mi? Bununla ilgili bir sürü video çektik. Yine burada çektik hatta çoğunu. Bu sefer ben siz söylüyorsunuz, ben yapıyor gibi olsun, tamam mı? Hem ne yapın? Kendinizi denemiş olun. Hani bir şeyleri öğrenip öğrenmediğinizi fark edin. Veya o an mesela bakın ben yapmadan önce hani yapacağım ama sizden duyuyor gibi bekleyeceğim biraz. Sonra yapacağım. Gerekirse videoyu durdurursunuz. Hani test çözer gibi düşünün. Atıyorum hoca ne dedi şimdi? Kalkış yapacağım dedi. Hemen durdurun. Mesela play'e basın. Eğer o aradaki verdiğim S 3-5 saniye süre yetmiyorsa düşünmeniz için, acemisiniz çünkü yeterli gelmeyebiliyor bazen. Durdurun, düşünün. Sonra tekrar play'e basın. Bakın bakalım sizin düşündüğünüzü veya söylediğinizi yapıyor muyum? Yani siz bu işi öğrenmiş misiniz ya da öğrenmeye başlamış mısınız? Bu çok kıymetli arkadaşlar. Hani ders çalışır gibi öğrencilik yapanlar bilirler. Yani test çözer gibi. Hani önce çözeriz de sonra arkadan cevap anahtarına bakarız ya. Bir nevi onun gibi düşünün. Doğru şıkkı işaretlemiş miyim veya doğru sonucu bulmuş muyum gibi düşünün. Tamam mı? Yani bu şekilde çalışırsanız daha iyi olur arkadaşlar sizin için. Şimdi manuel vites araçtayız. Aracıma geldim, oturdum. Öncelikle ne yapmalıyım arkadaşlar? Hani bu benim sürekli kullandığım araç değil gibi düşünelim. Ben bunu daha önce kullanmadım veya kullandım ama eşim, babam, abim veya kursta hocam kullanmıştı veya ondan benden önceki öğrenci kullanmıştı. Bindiğimde farklı değil mi? Bana uygun değil araç. Ne yapmalıyım kendime göre uygun hale getirmek için? Ne yapmalıyız araca binince bir düşünün. Evet, koltuğu ayarlamalıyız değil mi önce? Aracımızın koltuğunu, oturuş şeklimizi kendimize uygun hale getirmeliyiz. Koltuğumuz çukurdaysa, boyumuz kısaysa yukarı kaldırıyorduk değil mi? Çok yüksekteysek, boyumuz çok uzunsa biraz koltuğu bir tık aşağı indiriyorduk değil mi? Yani düzgün görmek için yolu. Sonra ne yapıyorduk arkadaşlar? Hadi yüksekliği anladık. Peki bu manuel araçta en önemli olan pedal hangisi? Hani başımızın belası, ay vah hocam bir türlü yapamıyorum dediğimiz, ayarlayamıyorum dediğimiz debriyaj değil mi? Debriyaja göre yakınlık ve uzaklığımızı ayarlamalıyız. Değil mi arkadaşlar? Çok öndeysek, böyle ön tarafa yapışıksak biraz geri çekmeliyiz. Çok gerideysek de öne almalıyız değil mi? Bakın şöyle rahat bir şekilde debriyaja basıp çekecek konumda olmalı değil mi arkadaşlar? Ha, bakalım hatırlayan var mı? Videolarımı dikkatli izlemiş misiniz? Debriyaja basıp çekme ile ilgili ben ne anlatmıştım arkadaşlar? Şimdi ben yapayım. Bakayım siz aklınıza gelecek mi? Söylemeden yapıyorum. Önce yanlış olanı yapayım bakayım. Bakayım ne olacak. Şimdi bastım ama gitmiyor. Ayağımın altına takıldı.
Çekiyorum. Gelmiyor. Ayağımın burnu yukarı takılıyor. Neden? Neden de arkadaşlar? Bu basma şekli neydi? Yanlıştı değil mi? Ne yapmam lazım? Ayağım ileri geri gitmiyor. Yukarı takılıyor. Bir düşünün bakayım, hatırlayan var mı? Basarken ne yapıyorduk? Evet. Bilenler biliyor. Topuğumuzu bir tık şöyle bir santim kadar yerden kaldırıyorduk ayağımızın topuğunu. Değil mi? Bütün ayağımızla basıyorduk. Bakın takılmadı, rahat bastım. Kaldırırken yine ne yapıyorduk? Topuğumuzu yerden şöyle bir santim kaldırıp, değil mi? Rahat rahat kavramaya getirebiliyorduk. Bravo. Bunu hatırlayanlara bravo. Neden? Demek ki bir şeyler öğrenmeye başlamışız. Sol ayakla sadece debriyaj kullanıyorduk değil mi arkadaşlar? Başka bir pedalı kullanmıyorduk. Sağ ayağımız neydi? Fren ve gazı ortak kullanıyordu değil mi? İkisini beraber kullanıyorduk. Şimdi gerektiğinde, şimdi bakın ne demiştik soldaki ayağımız için? Debriyaja basıyoruz ve çekiyoruz. Ama frene ne yapmıyoruz? Basmıyoruz değil mi? Ne yapıyorduk frene? Dokunuyorduk. Sadece dokunduk. Dokunduk. Değil mi? Frene ve gaza dokunulur. Basılmaz, iyice ezilmez. Çünkü fren ve gaz hassastır. Nazik olmak gerekir. Şöyle hafif dokunduğumuzda fren araç durur. Hafif gaza dokunduğumuz araç hareket eder. Topuğumuz nerede bakın? Yerdeydi değil mi? Bunu hiç böyle topuğumuzu yerden kaldırmıyorduk. Gerektiğinde frene, gerektiğinde gaza dokunuyorduk. Hani topuğumuzu ne yapmıyorduk böyle? Geri çekmiyorduk değil mi? Sonra giderken acemiyiz ya. Nereden bulacağız hangi pedaldı? Bulamayız ki. Topuğumuzu öyle bir yere koyduk ki başlangıçta. Zaten başlarken ayaklarımız debriyaj frende başlayacağız. Topuğumuzu hiç çekmediğimizde sabit yere çakılı duruyor. Ne yapıyorduk? Sağa yatırdığımızda hemen gaza geliyordu. Düzlediğimizde de frene geliyordu. Değil mi arkadaşlar? Bunları hatırlayanlara bravo diyorum. Tebrik ediyorum. Şimdi koltuğumu güzelce ileri ayarladım. Yükselttim de. Bir de ne vardı koltuğumun? Sırt ayarı vardı değil mi? Sırtımı neye göre ayarlıyorduk arkadaşlar sırtımızı? Hani çok ileri veya çok geri olmasını nereden anlıyorduk? Hatırlıyor musunuz? Neye göre ölçüyorduk? Bileğimize göre değil mi? Bileğimiz direksiyon simidinin üstüne, şu orta kısmına dokunuyorsa, sırtımızı tam yasladığımızda sırtımızla direksiyon arasındaki mesafe doğru demekti. Bravo. Şimdi koltuğumu ayarladım. Ne yapmam lazım şimdi? Sınavda gibi düşünün. İşte sınava girecek kardeşlerimiz. Ne diyoruz biz size? Aman arkadaşlar sakın onu unutmayın. Daha başlangıçta kalırsınız diyoruz. Allah korusun. Değil mi? Hareket ettiğiniz an onu unutursanız ne olur? Komisyon sizi bırakmak zorunda kalır diyoruz. Gerçek hayatta da Allah korusun başımıza bir şey gelir. Sağlığımıza zararlı olur değil mi? Onu yapmazsak. Neydi? Değil mi? Emniyet kemeri. Bravo. Emniyet kemerimizi de takıyoruz arkadaşlar. Güzelce kemeri taktık.
Koltuğumuz ayarlı. Emniyet kemerimiz takıldı. Şimdi sıra nerede? Hangi ayarları yapacağız? Hareket halinde sağımızı, solumuzu, arkamızı nasıl rahat göreceğiz? Kafamızı çevirip şöyle arkaya bakmayacağız değil mi? Nereden göreceğiz? Aynalardan. O zaman ayna ayarımızı yapalım. Benim aracımın aynaları elektrikli. Onun için ne yapmalıyım? Kontak anahtarımı şöyle bir yarım açmalıyım ki aracımın aynalarını hareket ettirebileyim veya çalıştırmalıyım. Ben yarım açıyorum. Bir tık ileri çeviriyorum arkadaşlar. Ekrandaki ışıklar yanıyor. Aracım şu an çalışmasa da yarım kontakta. Aynalarımı ayarlıyorum. Sol aynamı şöyle ayarlayayım arkadaşlar. Ne yapıyorduk aynalarımızı ayarlarken? Sol ve sağ aynamızı ayarlarken. Arabamızı ne kadar görüyorduk? Yolu ne kadar görüyorduk hatırlıyor musunuz? Hatırlayanlar bilir. Dersi iyi izleyenler bilir. Arabamızın aynasından %10 veya en fazla %20 küçücük bir kısmı arabamızı görüyoruz. Kocaman bir kısmı %80, %90'lık kısımda da yolu görüyorduk değil mi? O şekilde ayarlıyoruz. Sağ aynamızı da yine aynı şekilde ayarladık. Sonra sıra nerede? Dikiz aynasında değil mi? Arka cam aynamın içine geldi. Evet arkadaşlar, şimdi aracımı çalıştıracağım ben birazdan. Ne yapmalıyım? Öncelikle vitesimi kontrol etmeliyim değil mi? Vitesimin boşta olduğundan emin olmalıyım. Aracı vitese takılıyken çalıştırmayalım, riske atmayalım kendimizi. Boşa aldık. Çünkü vitese takılıyken marşa bastığımızda eğer debriyaja basmıyorsak çalıştırırken araç ileri veya vites gerideyse geri fırlayabilir, zıplayabilir. Onun için şoförler tedbiren her zaman vitesi boştayken aracı çalıştırmayı tercih eder. Şimdi benim aracımda ben ne diyordum? Her zaman söylüyorum. Çoğu araçta da gerekebiliyor. Bazı araçlarda gerekiyor, bazı araçlarda gerekmiyor arkadaşlar. Onu kursta öğrenirsiniz zaten. Debriyaja basmak gerekiyor bazı araçlarda. Mühendis öyle bir emniyet koymuş. Ola ki viteste takılı olursa araba çalışmıyor debriyaja basmadan. Yani mühendisler bizim yani başımıza bir şey gelmesin diye öyle bir tedbir yapmışlar. Allah razı olsun. Ama eski nesil, eski tip araçların çoğunda da yok bu. Mesela benim aracımda hiçbir şeye basmaya gerek yok çalıştırmak için. Anahtarımı bir tık daha ileri çeviriyorum. Aracım çalıştıktan sonra anahtarımı bırakıyorum. Şimdi arkadaşlar hadi beni hareket ettirin bakayım. Şu aracı bir hareket ettirelim birlikte. Nasıl hareket ettireceğiz? Önce ne yapmalıyım? Ayaklarıma nelere basmalıyım arkadaşlar? Düşünün bakalım. Neydi? Sol ayağımla debriyaja değil mi? Evet. Ne kadar basacaktım debriyaja? Azıcık mı? Yoksa tam mı? Değil mi? Tam. Sonuna kadar arkadaşlar. Sonuna kadar debriyaja bastım. Tamam. Sonra tedbir olsun diye yine ne olur ne olmaz belki burası bayırdır, bayır aşağı veya bayır yukarıdır diye ne yapıyorum sağ ayağımla da hafif frene dokunuyorum. Ne olur ne olmaz diye. Tamam, aracım çalışıyor. Debriyaja ve frene bastım.
Peki ekranda bir kırmızı ünlem bir işaret yanıyor. Orada yuvarlak böyle içinde kırmızı bir ünlem var. Ne diyor bana? Ne diyor değil mi? Ne diyordu? Diyor ki şoför kardeş artık ayağınla diyor freni tutuyorsun. Ayak freninle arabanı tutuyorsun. Neye ihtiyacın yok diyor? El frenine. Bravo. El frenimizi indireceğiz. İndirmek için ne yapıyorduk el frenini? Önce bir tık yukarı çekip sonra ucundaki düğmeye basıyorduk değil mi arkadaşlar? Yoksa düğmeye basamıyorduk. El frenimizi şöyle hafif yukarı çektik. Düğmeye bastık ve indirdik. Evet, o ekrandaki kırmızı böyle bir daire içindeki ünlem işareti söndü. El freni artık indi değil mi? Evet. Peki aracı ne ileri geri götürüyor arkadaşlar? Hareket ettiriyor. Ben geri gitmek istersem ne yapıyorum? İleri gitmek istersem ne yapıyorum? Neydi beni ileri geri hareket ettiren şey? Vites değil mi? Bravo. O zaman vitesimi 1'e alacağım. Nasıl 1'e alıyordum? Vites şu an boşta. Sağa sola sallanıyor. Bir ne taraftaydı? Sol tarafta, yani bacağıma doğru öne değil mi arkadaşlar? 2 de neredeydi? Hareket ettikten sonra 2'ye atacağız ya. Yine bacağıma doğru bu sefer arka tarafa çekiyorduk değil mi arkadaşlar? Evet. Şimdi o zaman vitesi 1'e alıyorum. Sola yani bacağıma ve ileri öne. Vites 1'de. Kalkacağım. Arkamdan gelen, önümden gelen benim sola çıkıp gideceğimi nereden bilsin? Tahmin edemez ki değil mi? Nasıl, ne yapmam lazım onları bilgilendirmek için? Bir düşünün bakalım. Ben beklerim, hiç sıkıntı yok arkadaşlar. Düşünün. Hatta yine sınavda affı olmayan bir şey değil mi bu? Allah korusun unuttuğumuz an sınavdan kalıyoruz. Neydi? Sinyal. Evet. Sola sinyalimi verdim. Ama sinyalimi vermek yeterli değildi. Hadi önden geleni görüyorum. Arkamdan ya biri geliyorsa, değil mi? Ben çıkarken bana vurursa ne yapacağım o zaman? Sol aynamı kontrol edeceğim. Arkamdan gelen var mı? Yol müsait mi diye değil mi? Şimdi ben kontrolümü yaptım. Yol müsait. Peki ayaklarımı nasıl kullanacağım? Burası düz arkadaşlar. Burası düz. O zaman önce neyi bırakabilirim? Arabam ileri geri kaymıyor zaten. Tutmama gerek yok. Neydi? Önce neyi bırakabilirim? Debriyajı bırakırsam ne olur? Arabayı stop eder değil mi? Çünkü frende ayağım. Arabayı hem frenle tutup hem debriyajı kaldırırsam, yani çok kaldırırsam ne olur? Arabam stop eder gidemediği için. O zaman ne yapacağım? Önce freni bırakıyorum. Arabam ne ileri ne de geri oynamıyor. Bakın arkadaşlar, hatırlayanlar, dersleri dinleyenler, iyi izleyenler bilir. Freni bırakıyorum demek neydi? Sadece ucunu kaldırmaktı değil mi? Bakın ucunu kaldırdım. Topuğum hala yerde. Topuğumu hiç ileri geri oynatmıyorum. Yerden hiç kaldırmıyorum. Buraya Japonla yapışmış gibi topuğum. Frendeydi ayağım. Freni bıraktık. Şimdi ne yapacağız? Hareket etmek için kavramayı bulacağız değil mi?
Şimdi yavaş yavaş o zaman debriyajımı hafif hafif kaldırıyorum. Minik minik. Aracım ileri doğru itmeye kendini başladı, hissediyorum onu. O zaman yandan da istersen biraz güç verebilirim değil mi? Yani gidiyorsa araç gidebilir. Gaz vermeden de gidebilirdi değil mi arkadaşlar? Araba dizelse, yol düzse. Ama benzinliyse, tüplüyse gidemeyebilirdi. Değil mi? Benim dizelde de benzinlide de kalkışta hafif gaza dokunmam hiçbir zararı yok. O zaman debriyajım kavramadayken ufak ufak yarım santim gaza dokunuyorum. Aynamı yine kontrol ediyorum. 1, 2, 3, 4 saniye sonra debriyajı bıraktım. Ufak ufak çıktım arkadaşlar yola. Sinyalimi de kapatıp devam ediyorum. Şimdi arkadaşlar hareket ediyorum, şu an gidiyorum. Sürekli böyle mi gitmeliyim? Bir düşünün bakalım. Araba bağırıyor. Devir 2000'e gelmiş. Hatta geçiyor. Ne yapmam lazım? Böyle sürekli gidemem değil mi? Yanlış bu. Evet, ikiye atmam lazım. Şimdi biraz hızlandım. Önce gazı bıraktım değil mi arkadaşlar? Sonra debriyaja tam basıp vitesi 2'ye aldım. Debriyajımı yavaşça kaldırdım. Ufak ufak ne yapıyorum? Gaza dokunuyorum. Bravo. Süpersiniz arkadaşlar. Şimdiye kadar bunları bana kendisi anlattığında ve ben de doğru yaptıysam, söylediğinizin aynısını yaptıysam iyi yoldasınız arkadaşlar. Maşallah nazar değmesin. Demek ki bu işi çözmeye başlamışsınız. Bravo. Peki arkadaşlar şu an yolda gidiyorum. Bakın direksiyon tutuşuma. Sizce doğru mu? Yanlış değil mi? Böyle direksiyon tutamam ki. Biri tepede biri altta veya tek elde böyle. Olur mu? Olmaz değil mi arkadaşlar? Ne yapmalıyım? Nasıl tutmalıydım ben direksiyonu? Size nasıl öğrettiler teorik derslerde? Ne dediler? Şöyle bir saatle ilgili bir şey söylediler değil mi? Kaçı kaç geçe pozisyonu dediler? 9'u çeyrek geçe değil mi? Yani yuvarlak 1, 2, 3, 4, 5, 12 analog diyelim ona, dijital değil. Eski tip saatler, duvar saati gibi diyelim. Ondan rakamlar var değil mi? 9 nerede? Sol tarafta burada. 3 nerede? Burada. Değil mi? Direksiyonu böyle tutmalıyım. Bravo. Bunu hatırlayanları da yine tekrar tebrik ediyorum. Güzel. Demek ki sınavda da büyük bir ihtimalle başarılı olacağız demektir bu. Eğer ki koltuğunu ayarlamayı hatırlayıp ondan sonra aynalarını ayarlayıp aracı çalıştırmayı bilip elinden hareket ettirip vitesi 2'ye atıp bir doğru pozisyona direksiyon tutan insan büyük bir ihtimal sınavı geçer arkadaşlar. Bir de duracağız arkadaşlar birazdan ileride. Önce niyetimi nasıl belli etmeliyim? Sağa geçip duracağımı ne yapmalıyım? Evet, sağa sinyal. Ver, sinyal yeterli değildi değil mi? Bir de bakmam lazım. Sol aynaya mı bakıyordum ben? Hayır değil mi? Sağ aynaya bakıyorum. Çünkü sağa geçeceğim. Kontrolümü yaptım. Duracağım arkadaşlar. Zaten aracım yavaş. Ne yapmalıyım önce? Debriyaja tam basıp sonra yavaşça frenime ne yapmalıydım? Dokunmalıydım değil mi? Bravo. Yine bunu hatırlayanları yine tekrar tebrik ediyorum. Durdum.
Şimdi ayağım debriyajda ağrıyor. Ne yapmam lazım? Burada biraz bekleyeceğim. Park sırası veya trafik var, ışık yanıyor. Ne yapabilirim? Hem debriyajımı, baskı balatamı bozmamak için hem sol ayağım ağrımasın diye sol bacağım. Ne yapabilirim arkadaşlar? Ne yapıyoruz? Vitesimizi boşa alıyoruz. Evet. Aldık. Vitesi boşa aldığımıza göre neyi bırakabiliriz? Biz ne için bunu yaptık, vitesi boşa aldık? Debriyaj bozulmasın ve sol bacağımız ağrımasın diye. Demek ki neymiş o zaman? Debriyajı bırakabilirim değil mi? Oh, ayağım dinlensin. Gerçekten debriyaja basılı tutmak insanın ayağını yoruyor. Peki bir tık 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 ses geliyor aracımdan. Tık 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 tık. Bu neydi? Sinyal değil mi? Açık unuttuk sinyali. Durduk artık, sinyalin çalışmasına gerek var mı? Yok. Kapatıyorum. Buraya kadar iyi değil mi arkadaşlar? Hani sakin yapalım. Diyorum ya, biz usta şoför değiliz. Sizler için bu videoyu çekiyoruz. Öğrencilerimiz usta şoför değil. Ben sizin yerinize kendimi koyarak çekmeye çalışıyorum bu videoları. Madem acemiyiz, sakin sakin, tane tane anlatmak gerekir acemi kardeşlerimize. Çünkü bir şeyi hızlı anlatırsak, tamam usta olan hemen anlar ama acemi anlayamaz ki. Okuma yazmayı daha yeni öğrenecek çocuk, alfabeyi yeni öğrenmiş. Heceliye heceliye işte A, L, işte al, işte ne bileyim I, Ş, heceliyor mesela A, Y, I, Ş, E, Ş. Şimdi bu ayarda olan, yani biz yeni başlayanlar bu ayarda gibiyiz. Şimdi Ayşe gel, Ali topu tut, okul açıldı desem olur mu? Olmaz değil mi? Hemen yaz bunu desem olur mu? Olmaz. İşte arkadaşlar, hocalarla hoca olmayanlar arasındaki fark ne yazık ki bu. Yani böyle kendisi gibi düşünüp acemiyi anlayamamak, onunla empati yapamamak çok kötü bir şey. Hoca acemiyi anlamalı, empati yapabilmeli, ilk günlerini hatırlamalı, ona o şekilde anlatmalı ki acemi çünkü bir anda aynı anda birkaç şeyi birden düşünemez. Hızlı tepki veremez değil mi arkadaşlar? Şimdi buradan bir U dönüşü yapayım ben, tamam mı? Yine sola ne yapacağım? Çünkü şöyle geri döneceğim ya arkadaşlar, yolun tekrar geldiğim yola geri döneceğim. Sola sinyal vermeliyim değil mi? Arkadan gelen bilmeli. Sonra şimdi bu direksiyon düz. Bu araba nereye gider kalkarsam? Düz gider değil mi? Ben sola döneceksem ne yapmalıyım arkadaşlar? Sola dönmek için ama tam döneceğim. Az değil. Yani az dönmeyeceğim. Çok döneceğim. O zaman direksiyonumu ne kadar çevirmeliyim? Tam sola değil mi? Bravo. Sonuna kadar sola çeviriyorum. Çevirdim. Artık daha direksiyonum gitmiyor sonda. Peki az önce ne yapmıştık arkadaşlar?
Vites atmak için vites şu an boşta, değil mi? Vitesi 1'e alabilmem için neye basmam lazımdı? Debriyaja, değil mi arkadaşlar? Ne kadar basacaktım? Sonuna kadar, evet. Sonuna kadar bastım. Şimdi vitesimi 1'e almayı siz bana az önce öğretmiştiniz. Demiştiniz ki hocam sola doğru çek, bacağına doğru, sonra ileri it demiştiniz. Ben de yine onu yapıyorum o zaman. Sola, ileri. 1'e aldık. Şimdi arkadaşlar arkadan gelen var mı diye kontrol ediyorum. Yoldan, soldan, sağdan gelen var mı diye bakıyorum. Değil mi? Kaza bela olmasın. Hiç acele etmiyoruz. Şimdi önce neyi bırakayım? Ben ayağım frene basılırken neyi bırakamam? Debriyajı bırakamazdım, değil mi? Küt diye araba stop edebilirdi. Önce o zaman ne yapıyorduk? Freni bırakıyorduk. Sonra hafif hafif, değil mi? Debriyajı kavramaya getiriyoruz. Gerekirse de yandan ne yapıyorduk? Bir minik şöyle yarım santim kadar gaza dokunuyorduk gerekirse eğer. Gitmiyorsa arabamız. Öyle dönüyoruz arkadaşlar. Dönüşümüzü tamamlamadan ne yapmıyoruz? Ayaklarımızı debriyajı bırakmıyoruz, değil mi? Yavaş yavaş dönüyoruz çünkü acemiyiz biz. Bir anda Allah korusun ne olacağı belli olmaz. Döndüm, direksiyonumu 1,5 tur topladım. Şimdi debriyajı ne yapabilirim? Bırakabilirim, değil mi? Artık arabam yürüyor. Küçük küçük de gaz veriyorum. Peki ben hep böyle, şimdi az önce birinci viteste durdum ya, kalkmak için biri aldım ya. Döndüm. Vitesim 1'de. Ben hep birle mi gidecektim? Az önce aşağıdan yukarı gelirken siz bana ne demiştiniz? Hep birle gidilmez demiştiniz, değil mi? Bir ne içindi? Sadece kalkış yapmak için. O zaman devrimi 2000 devre getiriyorum veya biraz geçiriyorum. Onun için ne yapıyorum? Biraz gazı hafif hafif eziyorum, değil mi? Minik minik. Aracımın devri ne oluyor esnada? Gaza dokundukça dokundukça arttırdıkça gazı yükseliyor. 2000 devre geliyor. Yükseliyor. Şimdi aracımın devri 2000 devre geldi. Ne yapayım ben? Direkt debriyaja basıp vitesi 2'ye mi atayım yoksa önce gazı bırakayım mı arkadaşlar? Hadi bakayım. Bir düşünün. Evet, gazı bırakmalıyız değil mi önce? Bıraktım. Debriyaja sonuna kadar bastım. Yine vitesimi 2'ye aldım. Debriyajımı yavaşça kaldırdım. Değil mi arkadaşlar? Şimdi kalkış yaparken farkında mısınız? Debriyajımızı en az 4 saniye kavramada tutuyoruz, değil mi? Bırakmıyoruz. Ama vites attığımızda şöyle 1,5-2 saniye gibi bırakıyoruz. Fark ettiniz mi arkadaşlar? O detayı hatırlayanlar varsa yine o kardeşlerimize bravo diyorum. Çünkü vites atarken araba zaten gidiyor ya. Giden araba kolay kolay istop etmez. Onun için ne yapabilirim? Debriyajı kalkış kadar 4-5 saniye tutmama gerek yok, değil mi? Şöyle 1,5-2 saniye gibi vitese, debriyaja bastım. Vitesimi 2'ye aldım. Debriyajımı yavaşça 1,5-2 saniye sürecek şekilde bıraktım, değil mi arkadaşlar? Öyle 4-5 saniye bekletmeme gerek yoktu. Evet. Yine ilerliyoruz ikinci viteste.
Arkadaşlar ilk başlarda zaten hep bunları yapmanız lazım. Duracaksınız, bir alacaksınız. Kalkacaksınız, iki atacaksınız. Duracaksınız, bir alacaksınız. Sürekli bu arkadaşlar. Aracı kullanmayı sakince tabii ki öğrenmemiz lazım. Haldır huldur, paldır küldür değil. Anlayarak, düşünerek, öyle aceleci bir şekilde değil. Arkadaşlar arabayı kullanmayı bilen kardeşlerimiz geliyor kurslara. Şoför çocuk araba kullanmayı biliyor. Ne oluyor biliyor musunuz? Parkurda sadece ona kuralları anlatıyoruz biz. Sadece nerede sinyal vereceğini, parka nasıl gireceğini, kopyasının taktiğinin ne olduğunu söylüyoruz ve inanın tek seferde geçip gidiyor. Önemli olan aracı bu şekilde kullanabilmek. Şimdi ileriye sağa yanaşacağım. Önce ne yapmalıydım? Niyetimi belli etmeliydim değil mi? Sağa sinyal yukarıya. Sonra aynamı kontrol edip ne yapıyorum? Sağ şeride geçiyorum. Geçtikten sonra zaten aracım yavaş olduğu için önce neye basıyorum? Debriyaja değil mi? Sonuna kadar. Sonra yavaşçacık da ne yaptım? Frenime dokunarak aracımı durdurdum. Durunca artık sağ sinyal neydi? Sağa geçeceğim veya duracağım demekti. Durduğuma göre ne yapabilirim sağ sinyali? Artık kapatabilirim. Peki yine sol bacağım ağrımaya başladı arkadaşlar benim. Debriyaja basılı ya, bırakamıyorum ki debriyajı. Arabam vitese takılı. Bırakırsam ne olur aracım? Araba vitesteyken debriyajı bırakırsam istop eder. O zaman ne yapmalıyım? Vitesi boşa almalıyım. Evet doğru. O zaman şöyle bir tık gittim, salladım, baktım boşta. Boştaysa ne yapmama gerek yok artık? Sol bacağımı yormama gerek yok. Debriyajı bırakabilirim. Şimdi diyelim ki arkadaşlar işte parkuru tamamladık. Geldik, yanaştık, durduk. Artık bitti. Hani son yanaştık veya eğitim yapıyorduk. Yarım saat, bir saat turladık, turladık. Geldik, durduk. Aracı kapatıp ineceğiz. Peki şu an aracım çalışıyor benim. Şimdi kontağı kapatayım mı? Yoksa başka bir şey daha yapmam lazım mı arkadaşlar? Şimdi arabam kaymasın, bir yere gitmesin. Ben inince araba ya bir yere giderse, değil mi? Hani oluyor ya haberlerde. İşte Allah korusun tır, otobüs bilmem ne, şoför inmiş, sonra araba gitmiş, kendi kendine hareket etmiş, gitmiş dükkana girmiş, Allah korusun kalabalığa, araçlara vurmuş diyorlar. Niye? Ne boşalmış diyorlar? El freni değil mi? El freni çekmiş mi bakalım? Belki de çekmeyi unutmuş. O zaman ne yapmalıyım ben? El frenimi çekiyorum. El freni çekerken ucundaki düğmeye basıyor muyduk arkadaşlar? Basmıyorduk değil mi? O ucundaki düğme ne içindi? Ucundaki basmamız gereken düğme indirmek için. Şimdi çekerken düğmeye basmadan ne yapacağız? Çekeceğiz ve ne duyacağız? Cırt sesini duyacağız. Bakın. Duydunuz mu? Heh, el freni çekildi. O zaman artık ne yapabilirim? Sağ ayağımı frenden çekebilirim değil mi? Heh. O zaman kontağımı da artık aracımı terk edeceğime göre geriye doğru çevirerek kontağımı yani motorumu kapatıyorum.
Kapattım. Az önce dedim işte arkadaşlar. Hani haberlerde ne çıkıyordu? O işte Allah korusun tır sürücüsü, otobüs sürücüsü, ağır vasıta sürücüsü inmiş. El freni çekmeyi unutmuş kimisi. Kimisi de çektiği halde ne olmuş? Araç el freni boşalmış, gitmiş, hareket etmiş değil mi? Şimdi biz el freni çektik ama ona da güvenmiyoruz. Ya el frenimizin teli kopar, boşalırsa o Allah korusun haberlerdeki gibi olursa bir tedbir daha alıyoruz. Ne yapıyoruz? Vitesimizi 1'e takıyoruz arkadaşlar. Bastım debriyaja, vitesimi 1'e taktım, bıraktım. Ne yaptım vitesimi? Takılı bıraktım. Ola ki el frenim boşalır, çözülürse aracım kaymasın, gitmesin bir yere diye. Evet arkadaşlar, artık emniyet kemerimi de çözdüm. Gayet güzeldi. Umarım bu dersten bayağı bir şeyler çıkarmışızdır kendimiz adına. Faydalı olmuştur. Dikkatli dikkatli arkadaşlar bu videomuzu izleyin. Zaten farkındaysanız tane tane anlattım. Siz hem kendinizi deneyin. Bakalım bir şeyler öğrenmiş misiniz diye veya ilk defa izliyorsanız da bir şeyler öğrenin diye. Umarım faydalı olur arkadaşlar. Hepinize şimdiden başarılar diliyorum sınava girecek kardeşlerimize. Sınava atıyorum hocam ben ehliyeti 10 sene 20 sene önce almıştım ama hiç araba kullanmadım. İlk defa yeni yeni işte videolarınızı izleyerek kullanmayı öğreniyorum diyen kardeşlerimize de başarılar diliyorum şoförlük adına. İnşallah iyi bir sürücü olacaksınız. Arkadaşlar önemli olan hızlı araba kullanmak değil. Arabayı hızlı kullanmak şoförlük de değil. Bilginiz olsun, sürücü olmak da değil. Kurallara uygun, sakin sakin değil mi? Aracımızı kullanalım. Bir ömür kazasız belasız kimseye, kendimize de ve başkasına zarar vermeyelim. Hepinize tekrar teşekkür ediyorum. Kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Çevrenize önerin, beğenin, yorum yapın arkadaşlar. Neyi merak ediyorsanız, hocam ben şunu merak ediyorum diyorsanız yorum yapın. Ben de yorumlarınızla ilgili fırsat buldukça video çekip sizi bilgilendireyim. Olur mu arkadaşlar? Tekrardan Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.